Arkadaşlar, bugün sizinle şey yapacağım. Size arkadaşlar kanıtlı elmas hilesi göstereceğim. Siz diyorsunuz ki hiç kimse yapamadı elmas hilesini. Arkadaşlar, videonun çok izlenme almasını istiyorum. Siz arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Size elmas hilesi gösteriyorum. Arkadaşlar işe yarıyor. Ama el attığınızda elmaslar gidiyor ama kullanabiliyorsunuz elmasları. Size kanıtlayacağım onu da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir saniye. Görüyorsunuz arkadaşlar şöyle yuvarladığım şeyi. Bunu yükleyeceksiniz. YouTube'a yazıp. Onu da size göstereceğim arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Buraya yazıyorum. 20 50 sonra 40 yok. 140. Şöyle silelim arkadaşlar. 140 280. Değerleri yazdık arkadaşlar. Sonra tekrar aratıyoruz. Bir de şu yandaki şeyi Brawl Stars yapacaksınız arkadaşlar. Ne? Bunu Brawl Stars yapacaksınız. Şöyle. Buradaki şeyi de doğal yapacaksınız arkadaşlar. Yeni arama yapacaksınız. Böyle bir şey arkadaşlar yüklensin. Şurada geliyor, yükleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar size göstereceğim şey dükkandaki şuradaki eşyaları bedavaya almak. Bedavaya elmas olarak almak. Para ve elmas hilesi arkadaşlar. Şimdi yüklendi arkadaşlar. Şu kısma durun size göstereyim. Şuradaki mavi kısma tıklamıştım az önce. Şimdi şuradaki mavi kısmı görüyor musunuz? Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya eksi 9999 yazıyoruz. Ve elmas hilesi oldu arkadaşlar. Bakın. Şimdi göstereceğim size. Elması harcayabiliyorsunuz. Bakın. Şimdi diyorsunuz ki bunlar eksi nasıl alınacak? Diyorsunuz. Geliyorsunuz. Şimdi size arkadaşlar elmasın harcanabileceğini göstereceğim. Elmasım şu anda 50.006 görüyorsunuz. Bunlardan alıyorum. Bakın elmas harcanıyor rahatça. Elması istediğiniz gibi harcayabiliyorsunuz.
Hatta size göstereyim. Bakın 50 görüyorsunuz, 2070, 3070. Gördüğünüz üzere oluyor. Gördüğünüz gibi 10.070 oldu arkadaşlar. Ve buradan istediğiniz kadar elmas alın. Altın alın. Kullanın. Ve. Bakın arkadaşlar, bu hileyi yaptıktan sonra bunlar 35 rütbe oluyor. Yani şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Bakın 35 rütbe. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Bakın eksi 3745 şeyim gördüğünüz üzere. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradaki şeyi nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim buraya. Game Guardian yazıyorsunuz. Evet, bunu yazıyorsunuz. Ve ilk çıkan videoya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, yüklensin geliyor. Evet arkadaşlar, bakın. Bu arkadaşımız linkini vermiş burada. Game Guardian, buna tıklıyorsunuz. Game Guardian linkine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar açılması gene uzun sürebilir. Ve burada en son versiyonu yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. En son versiyona tıklıyorsunuz. Sonra indir var arkadaşlar. İndiriyorsunuz. Sonra karşınıza SV diye bir şey çıkıyor. Bakın SW. Ona tıklıyorsunuz. Sakın atlaya tıklamayın burada. Yoksa işlem olmayabilir. Sonra bunun şey yapmasını bekliyoruz arkadaşlar. Yüklenmesini. Onun içinde 43'e gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar bu yüklendikten sonra ben tabii iptal yapacağım çünkü ben aldım. Bakın 43, 44. Neyse arkadaşlar, yüklensin, ben geliyorum.
Ve arkadaşlar ben de böyle çünkü bakın arkadaşlar, size rastgele isim veriyor. Böyle bir Game Guardian var. Bunu ben iptalleyeceğim. Böyle bir şey çıkıyor. Siz bunu hayır deyin. Böyle bir şey diyor. Tamam deyin. Sonra burada rootlu mu olsun, rootsuz mu? Rootsuza tıklıyorsunuz arkadaşlar. Rootlu daha çok kötü şeyler olabilir. Ben çıkıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar rootluya geldikten sonra paralel Space'yi indiriyorsunuz arkadaşlar. Onu indirmek çok kolay. Size demiştim. Game Guardian yazıyorsunuz. Bir saniye arkadaşlar. Ve arkadaşlar dediğim videoya geliyorsunuz. Bakın bu adam da göstermiş. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada paralel space. Buna tıklıyorsunuz linkine. Linkine tıkladığınız an çok kolay bir şekilde, belki ben de linke koyarım. İniyorsunuz. İniyorsunuz aşağıya. Hiçbir şey yok. Şu arkadaşlar Downfall Tines File yazıyor arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Buradan size iki tane seçenek çıkarsa 64 bite tıklayın. Eğer size 4 tane seçenek tıklarsa üçüncüsüne tıklayın arkadaşlar. Buna tıklayın yani. Üçüncüsü. Arkadaşlar. Sonra buraya giriyorsunuz. Paralel Space'ye. Giriyorsunuz arkadaşlar. Ekran böyle oluyor. Sonra buradan uygulama ekle var. Uygulama ekliyorsunuz. Brawl Stars'a ekliyorsunuz arkadaşlar. Size onu da göstereceğim. Mesela bunu ekliyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Size rastgele isim verdiği gibi. Sonra burada başlat var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra Game Guardian geliyor bu şekilde. Sonra Brawl Stars'a giriyorsunuz arkadaşlar. Giriyorsunuz.
Bu arada niye ses yok? Neyse arkadaşlar, önemsemeyin, ses falan yok. Şimdi buraya yazıyorsunuz. Hemen yaptıktan sonra buraya yazıyorsunuz. Buraya mavi olanı yapıyorsunuz. Sonra 20. Sonra 20 yaptıktan sonra arkadaşlar buraya 50, 140, 280. Bazenleri yazmayabiliyor arkadaşlar. 280. Bunu yazıyorsunuz. Sonra burada aratıyor arkadaşlar. Hem karakterleriniz 35 rütbe olacak. Hem de istediğiniz kadar. Sonra arkadaşlar şu benim mavi gösterdiğim yere tıklıyorsunuz. Buraya eksi 9999 yazıyorsunuz. Geliyorsunuz. Dun dun dun. Ve istediğiniz kadar elmas alıyorsunuz. Harcanabiliyor elmas, göstereyim. Bakın harcıyorum arkadaşlar. Elmas gidiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay ve son arkadaşlar. Buradaki özel tekliflere falan bakmayın. Yani oyuna para yükleyemiyorsunuz ama bedava alabiliyorsunuz bir de arkadaşlar. Bay bay.